Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Inkscape'de sayfa kıvırma görünümünü nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Sayfa olarak farz edebileceğimiz bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra şöyle oval iki tane daire çiziyorum. Bu dikdörtgenin şu bölümünde bir sayfa kıvrılmış gibi bir görünüm oluşturacağım. Bunu da bu dairelerle oluşturacağız. Nasıl bir sayfa kıvırma efekti vermek istiyorsanız ona göre bu daireleri şöyle istediğiniz gibi kıvırıp böyle bir görünüm elde edebilirsiniz. Beğendiğiniz bir görünümü şöyle elde ettikten sonra şu iki daireyi seçiyorum. Yol sekmesinden birleşim diyorum. Daha sonra bu dikdörtgenin bir kopyasını alıyorum. Rengini değiştiriyorum fark edelim diye ve bir altı alıyorum. Daha sonra bu yeşille bir dairelerle birlikte seçip yol sekmesinden çıkartım diyorum. Şöyle bu alanı boşaltıyor. Tekrar seçip bunu yol sekmesinden parçalara ayır diyorum. Daha önceki versiyonda kopar diyorduk. Şimdi artık parçalara ayır diyoruz. Böylece bana bunu parçalara ayırıyor. Şurada kullanmayacağım parçaları siliyorum. Bu alan benim şimdi sayfa kıvırma bölümünü yapacağımız alan oluyor. Şimdi burada sayfa kıvırma görünümünü vereceğiz. Snap'ı açıyorum. Bezier düğmesiyle birlikte şurada şu noktadan şöyle şu noktaya böyle bir şekil çiziyorum. Daha sonra bunun bir kopyasını alıyorum. Yol sekmesinden kesişim diyorum. Bana şöyle bir şekil oluşturuyor.
Ayırt edebilmek için rengini değiştiriyorum. Shift'le de kenar çizgisini alıyorum. Şimdi buna bir renk geçişi verelim. Buna da yine aynı şekilde renk geçişi veriyorum. Bunu biraz koyu tutacağım. Şöyle burada şu üst kısma koyu rengi, alta da açık rengi getiriyorum. Şöyle karşıdan bakacak olursanız uzaklaştırarak bir sayfa kıvırma gibi bir görünüm oluşuyor. Bunun bir kopyasını şöyle alıyorum. Bunun rengini siyah yapıyorum. Şu geri plandaki rengi biraz daha açalım. Şöyle. Siyahı gölge olarak kullanacağım. Bir kez daha tıklayıp ortadaki artıyı şu köşeye getiriyorum. Ve şöyle hafifçe kaydırıyorum. Snap'i kapatalım. Kaydırıyorum şöyle. Bir kez daha tıklayıp yine şöyle aşağıya alıyorum. Bir alta alıp hatta bir alta daha alacağım. Şöyle gölgeyi oluşturuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.